Türkiye ekonomisinin parlak bir geleceği var. Çünkü Türkiye'nin çok iyi bir insan gücü var. Genç, dinamik bir nüfusu var. Şimdi Avrupa'ya, Amerika'ya baktığımız zaman yaşlı nüfusun oranının bayağı büyük olduğunu görüyoruz. Yani gençlikleri yok, gençlikleri zayıf. İkincisi artık üretim sistemleri eskidi. Donanımları vesaire önemli ölçüde eskidi. Ben İngiltere'ye gidiyorum. O diyelim 1900'lerin başında dünyanın lideri olan İngiltere'yi değil, böyle eskimiş, püskümüş ondan bir İngiltere görüyorum. Yani o bakımdan Batı'nın o bir zamanın parlak yıldız olan ülkelerinde bir eskime oldu. Ama bizim gibi mazlumlar dünyası, gelişen dünyada ise bir parlama, bir yıldızlaşma gözüküyor. Çünkü sistem genç, arayış var. Çözüm için el güç birliği gibi gelenekler bizim dünyamızda daha güçlü. Yani Asya'da, Türkiye'de, İran'da, Hindistan'da, Çin'de, Orta Asya, Türk Cumhuriyetlerinde, diyelim Kore'de, diğer Asya ülkelerinde, Afrika ve Latin Amerika ülkelerinde. Yani dünyanın geri diye görülen, teknolojik bakımdan geri olduğu düşünülen yerlerde şimdi bir umut ve gelişme ve koronavirüse karşı mücadelede de daha bir kararlılık gözüküyor.